Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Bugün Vondelpark'tayız. Karlı ama güneşli bir Amsterdam günü. O yüzden parkın kalabalıklığına inanamazsınız. Ama çok güzel yani görüntüler var. Yani ben böyle gerçekten baktığım zaman gerçekten wow oldum yani.
Evet.
<laughs> O yüzden bugün biraz buralarda dolaşacağız. Hava dediğim gibi çok güzel. Karlar hala erimedi. Bütün bir hafta boyunca, yani ilk kar düşeli neredeyse bir hafta oldu. Ama sıcaklık -10'dan daha yukarı çıkmadı. O yüzden karlar hiç erimedi. Ama en azından o fırtına ve saatte 50 kilometreyle esen rüzgar bitti. O yüzden <laughs> çok güzel bir havayla karın tadı aslında belki de şimdi çıkıyor. Birazdan da karın tadını çıkaranları göreceğiz zaten. Burada çoluk çocuk, genç, yaşlı herkes buz pateni yapıyor.
Buz pateni yapıyor.
Donan kanallarda ve küçük göllerde, aslında Vondelpark'ın içinde küçük göller var. Hepsi donmuş durumda. Buz pateni yapıyorlar. Buz hokeyi oynayanlar var.
Aa,
Gerçekten çok güzel görüntüler var ama biraz kalabalık, biraz da riskli aslında korona için ama yine de kendimizi gelmekten alıkoyamadık.
evet.
Mesafemizi korumaya çalışıyoruz. <laughs>
Ha, tabii ne kadar koruyabilirsek ama koruyoruz ya.
Aynen, aynen öyle.
Evet, Vondelpark Amsterdam'ın en ünlü parkı. Yani ne kadar Amsterdam'da yaşayan insan varsa genelde bu parka gelir hafta sonlarını harcamaya. Yani çayır çimen yatar, köpeğini gelir gezdirir, sosyalleşir. Yani şu an her yerde kapalı olduğu için insanlar herhangi bir dükkana da gidemediği için özellikle buraya geliyorlar. Yani hava sıcakken gelip böyle çayırda çimende saatlerce yatıyorlar. Ama hava soğukken de geliyorlarmış, onu fark ettik.
Evet, ben de böyle bir manzara beklemiyordum yani böyle.
Evet yani.
<laughs> Evet, aynen. Çok da turistik tabii. Turiste açık olduğu zamanlarda buranın da mutlaka her Amsterdam'a gelen mutlaka gelip görmüştür diye düşünüyorum ama bu halini çok gelen olmuş mudur bilmiyorum gerçekten.
Evet.
Şu an inanılmaz güzel gözüküyor. Her yer bembeyaz.
Aynen.
İnanılmaz gözümü alıyor, o kadar beyaz yani. Ve insanlar eğleniyorlar.
Tam bir karnaval havası var ya. Bir parti varmış edasınca böyle kocaman bir parkta her yerinde parti varmış gibi öbek öbek oluşumlar.
Gerçekten.
Önümüzde zaten şu an parti gibi bir şey olduğunu düşünüyorum. Hem acayip bir müzik sesi geliyor.
Ve inanılmaz bir kalabalık var yani.
Evet.
Bakalım ne varmış, görelim.
Acaba ne var?
O küçük oluşum çok da küçük değilmiş aslında. İçeri girince böyle derinleşti. İşte orada gençler bir araya toplanmış, dans ediyorlardı, müzik çalıyordu. Bir sıcak şarap şeyi vardı ama inanılmaz bir kuyruk vardı yani alınacak gibi değil. Onun dışında kendi içkilerini getirmişler falan gençler.
Evet.
Eğleniyorlardı. Biz de tabii şeyi merak ediyorduk. Bütün bu önlemlere rağmen korona neden bitmiyor? <laughs>
Bitmez yani o kalabalık, o partilemeyle
Yani evet.
Hani mekanları kapattılar.
Yani
İşte akşam 9'dan sonra sokağa çıkma yasağı getirdiler.
istersen günde bir saat dışarı bırak.
Ama
Yani şu kalabalığı yarattıkları anda, o kadar iç içe oldukları anda bitmez o iş.
evet, o sorumuzun cevabını da almış olduk aslında.
Evet.
Niye bitmediğine dair. <laughs> Evet ama çok eğleniyorlar.
Bitmez, bitmeyecek muhtemelen bir sürede.
Ama kıskanmadım dersem çok yalan söylemiş olurum.
Evet, eğleniyorlar ya.
Çok eğleniyorlardı. Çok kıskan.
Aynen. Çok güzel partiliyorlardı gerçekten.
Koronanın olmamasını dilediğim anlardan bir tanesi. Yani aralarına böyle katılmamak <laughs> için böyle kendimizi zor tuttuğumuz anlardan bir tanesiydi.
Aynen.
Ama
Biz de boş boş geriliyoruz ya. Millet de yürürken bize geçer mi falan diye. Şimdi yürürken maske takmıyoruz.
evet.
Acaba bize geçer mi diye biz geriliyoruz. Millet vallahi partiliyor çatır çatır ya.
Dip dibeler gerçekten inanılmaz yani.
Aynen.
Eğleniyorlar. Hakları.
Eğlensin gençler.
Evet, aynen.
Neyse. Yazın geçmiş olursa
Evet, yazın geçmiş olursa artık size o partilerden görüntüler var.
biz de partileriz artık. Aynen. Lütfen geçsin ya.
<laughs> Yaşıyoruz yani gerçekten.
Kıskandım ben de. Evet, parkın bir diğer ucuna gelmek üzereyiz artık yürüye yürüye.
Yavaş yavaş yürüyoruz aynen.
Yürüyüşümüzü yaptık. Bir hafta sonu yürüyüşü.
Evet ya, çok keyifliydi çünkü.
Keşke gözlük taksaydık ama.
Evet, gerçekten her yer o kadar beyaz ki inanılmaz gözümü alıyor. Herkes takmış tabii, biz biraz hazırlıksız yakalandık, biraz <laughs> tecrübesiz.
Biraz. Evet.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoları beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı, bildirimleri açmayı ve sorularınız olursa yorum olarak videoların altına bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bırakırsanız ve abone olursanız çok seviniriz.
Aynen.
<laughs> Bunu da söylemiş olalım.
Evet ya. Bu arada 400'ü geçtik.
Evet, 400'ü geçtik.
Aynen. Bir ay oldu. Bir ayda 400'ü geçmiş olduk.
Aynen.
Ya bizim asla öyle bir şeyimiz yoktu.
Evet, beklediğimizden biraz hızlı oldu ama çok güzel oldu. Umarım bundan sonra daha da iyi olur. Neden olmasın?
Aynen, niye olmasın? Evet, şimdi parkın aslında farklı bir yerindeyiz. Farklı dediğim, burası genelde insanların köpeklerini koşturdukları yer. Köpekler burada sağdan sola koşturur. Şu an çok fazla köpek yok yani 10-15 tane görüyorum. Ama baharda geldiğimizde böyle belki 100-150 tane köpek vardı burada. Her biri sağa sola koşturuyordu. Aslında gel kendi etrafımızda bir dönelim. Arka planı da görmüş olur herkes.
Şu büyük alanda <laughs> bahsediyor.
Aynen.
Şu anda da görünüyor mu bilmiyorum. Birazdan alırız görüntüleri.
Aynen. Böyle burası insanların köpekleriyle vakit geçirdiği alanı. Biz de planlıyoruz bir tane köpek almayı.
Evet. Evet.
Ama işte, evet.
Muhtemelen sahiplenmeyi.
Hollanda'da biraz zor. Yani Türkiye'deki gibi kolay değil.
Evet.
Cansu'nun bir tanıdığı aldı aslında.
Ha evet, anlatı. Evet.
Sen anlatabilirsin çok hızlıca süreci.
Bir de ben biraz evet tabii işte, sahiplendirme şartlarına da baktım. Şöyle gerçekten tabii kıyaslamak gibi olmasın, yanlış anlaşılmasın ama yani neredeyse çocuk sahiplenmekten bir farkı yok. İşte önce gidiyorsunuz sahiplenmek istediğiniz köpeği, barınaklar var. Orada en az 3 kere 4 kere köpekle bir araya geliyorsunuz. Köpek sizi sevdi mi, alıştı mı, alışamadı mı? Ondan sonra barınaktaki görevliler sizin evinize ve ya da işte köpekle beraber nerede yaşayacaksanız oraya geliyorlar ve köpeğin yaşam alanına bakıyorlar. Hani uygun mu? Ya da işte siz daha önce hiç köpek baktınız mı? İlk defa mı bakacaksınız? İşte bir sürü kriteri var. Ya da işte ekonomik gücünüz yeterli mi? Maaşınızı beyan ediyorsunuz. İşte köpeğe bakabilecek gücünüz var mı? Onun masraflarını karşılayacak gibi bir sürü bir sürü kriteri var köpek sahiplenmenin. O kadar kolay değil. Ama bu iyi bir şey çünkü onlar da alınan köpeklerin sokağa bırakılmasını ve bir gün terk edilmesini riskini en aza indirmeye çalışıyorlar. O yüzden çok güzel yapıyorlar bence. Ama işte burada hani bu kadar çok titiz olmaları <laughs> bizim garibimize gitmişti. Ama sonra düşününce çok güzel bir uygulama yani. Umarım her yerde böyle olur. Burada sokakta neredeyse hiç sokak köpeği yok. Kimse kedi bile yok. Kedisinin köpeğini sokağa bırakmıyor. O yüzden umarım bütün ülkelerin darısının başına.
Bir de şöyle bir şey var.
<laughs>
Yani süreç çok uzun olduğu için siz zaten hani bir hevesle bir köpek istiyorsanız o süreç içerisinde eleniyorsunuz, vazgeçiyorsunuz.
Aynen. Evet.
Hani bu bahsettiği süreç bir yıla yaklaşıyor. Dolayısıyla gerçekten köpek istemiyorsanız yarı yolda eleniyorsunuz. Yani hep herkesin söylediği şey, yani birine hediye olarak işte karne hediyesi, o hediyesi, bu hediyesi olarak bir evcil hayvan almayın.
Aynen. Tabii bu evet, aynen.
Onlara da yazık diye.
Tabii bu sahiplenme süreci için geçerli. Burada da tabii ki köpek parayla satanlar var yani. Kendi köpeklerini bir şekilde çoğaltıp onlardan istediğiniz gibi satın alabiliyorsunuz zaten. Ama hani sahiplenme süreci bu şekilde ilerliyor burada.
Aynen. Evet. Şöyle arkada.
Biz de istiyoruz. Açıkçası ben istiyorum.
Ben de istiyorum ya.
<laughs> Evet, biz de istiyoruz.
Valla kafamızda bir Border Collie almak var. Ya da Labrador.
Fark etmez. Evet. Çok da fark etmez yani.
Ama tabii sahiplenecek bir hayvan bulursak onu da sahiplenebiliriz. Bir Alman kurduyla bir boxer önümüzde oynuyor şu an.
Evet. Oyun oynuyorlar bakalım. Evet.
Bugünkü turumuzun da sonuna geldik.
Aynen. Hava da yavaştan kararmaya başladı. Yani Vondelpark'ı tabii ki bu kadar kısa sürede gezemeyiz. Büyük bir park burası. Yine gezeriz zaten. Burası çok sık gelip gidilen bir yer. Biz de çok sık gelip gidiyoruz.
Bize de çok yakın.
Aynen, bize de bir yürüme mesafesi, bir 10 dakikalık mesafedeyiz biz de.
Aynen.
İşte köpekler oynuyor, biz bakınıyoruz. Herkes burada geziyor, tozuyor. Hala arkadan ses geliyor bu arada. Yani hala arkada acayip bir parti dönüyor.
Parti devam ediyor. <laughs>
Aynen. Biz de kıskanıyoruz.
Evet.
Kıskandık ama koronadan dolayı şu an için yapabileceğimiz çok bir şey yok.
Evet.
O zaman bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bu videoda size Vondelpark'ı gezdirmek istedik.
Evet. Evet.
Bizimle birlikte bir tur atmış oldunuz.
Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, videonun burasına kadar geldiyseniz
Aynen. En büyük teşekkür size.
aynen.
<laughs>
O zaman bir sonraki videomuzda ama beğenmeyi
Görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
ve
Ve herkese abone olmaya davet ediyoruz.
<laughs> evet, o zaman görüşürüz. <laughs> Bye bye.
Hoşça kalın.